Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün İstanbul'a gideceğiz. Şöyle sabah erken saatlerde. Arabayı bir açalım. Karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Güngören Bağcılar tarafına falan gideceğim. Çok fazla dikkat etmeyeceğim. kırk litre on sekiz nokta yetmiş civarı benzinin litresi olsa. Bakın arkadaşlar depomuz full. Sürüş bilgilerini de sıfırladık. altı bin altı yüz yetmiş dört kilometrede aracımız daha. Şöyle göstereyim. Ortalama yakıtımız ne olacak, ne bitecek? Gerektiği yerde hız yapacağım. Gerektiği yerde yavaş gideceğim. Duruma göre trafik olursa trafiğe kalacağız. Olmazsa kalmayacağız. Dönüşte kaç kilometre yaptığımızı, ortalama yakıt tüketimimizin ne olduğunu, aracın ne kadar yaktığını size söyleyeceğim. Bayon'la alakalı bana en fazla gelen sorulardan bir tanesi, biliyorsunuz arkadaşlar bu araç bir nokta dört M P I Style paket. Multimedya ekranında biliyorsunuz araçta Android Auto ve Apple CarPlay'de ekranınızın YouTube'dan izlediğiniz videoları oynatıp oynatmadığını çok fazla soruyorsunuz arkadaşlar videolarda. Ekran video oynatma özelliğine sahip mi değil mi diye. Arkadaşlar bu ekranda multimedya ekranında özel bir A P K dosyası aplikasyon indirerek videolarınızı oynatabiliyorsunuz. Bunu şimdi ben size göstereceğim. Android Auto'larda oluyor bu ama Apple CarPlay'de olmuyor. Çünkü A P K dosyasını çoğu Apple telefonu indirmiyor. Ben size şimdi multimedyaya Android Auto ile bağlanarak YouTube'dan video açmayı göstereceğim ve videoyu da oynatacağım. Bunu da buradan göreceksiniz. İndirmeniz gereken A P K dosyasını da bu videonun altına link olarak bırakırım. Yapmak isteyen arkadaşlar varsa bu şekilde faydalanabilirler. Ben bağlıyorum ve YouTube videolarımı bu şekilde izleyebiliyorum. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar YouTube'daki videoları ekrana yansıtıp izlemek için öncelikle bir aplikasyon indirmeniz lazım. Şimdi öncelikle telefonu bir bağlayalım. Şuradan bağlan diyoruz. Benimkini zaten tanıdığı için hemen şimdi Oppo Reno'yu iptal edip benimkini bağlanacak. Bakın Hyundai Motors diyor. Noton tamamlandı. Şimdi normal bir şekilde Android Auto'ya bağlandık. Öncelikle şöyle bir uygulama var, göstereyim size. A P K dosyası ben videonun altına bırakacağım. Fermate Auto diyor arkadaşlar. Bunun linkini bırakacağım. Bunu öncelikle aracınıza indiriyorsunuz arkadaşlar. Bir de şurada King Styler var. Bu uygulamayı da indiriyorsunuz. Bu King Styler uygulaması A P K'yı çalıştırma dosyası arkadaşlar. Bu dosya üzerinden bu Fermate Auto'yu açabiliyorsunuz. Bazı telefonlarda hiç bunu indirmeden direkt A P K'yı çalıştırınca da oluyor. Bilginiz olsun. İsterseniz CarStream'i de indirebilirsiniz. Buradan da izleniyor. Ama ben Fermate Auto'dan izliyorum. Bu uygulamaları indirirseniz bakın Fermate Auto, CarStream ve King Styler. Bunları indiriyorsunuz arkadaşlar. Android Auto'ya bağlanıyorsunuz. Şimdi artık Android Auto'da biliyorsunuz telefonun içerisindeki uygulamalar çalışıyor. Sonra şuradan ayarlara geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan Android Auto'yu buluyorsunuz. Ben şöyle direkt yazayım. Bakın Android Auto'yu daha önce yazmıştım zaten. Android Auto'ya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada Android Auto var. Zaten bakın burada uygulamalı Fermate Auto yazıyor. Buradan tıkladığınız zaman en aşağı geliyorsunuz arkadaşlar. Şurada sürüme tıklıyorsunuz bir kere. Bakın sürümün bilgileri diye böyle açılıyor.
Bakın birkaç kere basıyorsunuz şu aşağıda sürüme. Gelişme araçlarına izin verilsin mi diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bu şekilde sürüm etkin diyor. Daha sonra arkadaşlar geri geliyorsunuz. Bakın Fermate Auto uygulamalar diyor. Bakın burada uygulamalara izin verildi yapmanız lazım. Fermate Auto'ya Android Auto'da izin vermeniz gerekiyor. Şimdi ben izinleri verdim. Geliyoruz şimdi arkadaşlar. Buradan bakın medya şu an benim telefonuma bağlı. Medya diyorsunuz arkadaşlar. Android Auto ekranım geldi bakın. Şimdi baktığımız zaman şimdi telefonda benim bu uygulamalar var. Bakın YouTube Müzik, Spotify, Car Stream, işte Navigator. Bakın burada Fermate Auto yazıyor. Buraya çünkü artık benim Android Auto'm yansıdığı için Fermate Auto'yu da uygulamadan açıyorum arkadaşlar. Buradan açtığım zaman bu uygulama zaten direkt aplikasyonda telefondan da girseniz bu şekilde ekran geliyor. Buradan bakın YouTube sekmesi var. Buraya tıklıyorsunuz. Bakın YouTube burada. Buradan artık YouTube'unuz açıldı. Ekran geliyor. Mesela bakın hemen bir video çıktı. Buna tıklayayım arkadaşlar. Bakın. İsterseniz böyle tam ekran yapabiliyorsunuz. Şuradan bakın video scaling, video kalitesi. İşte buradan hepsi bak video scaling dediğim zaman buradan bakın fit screen, base screen, full screen, orijinal size. Videonun boyutunu da ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta deneyelim şöyle. Şimdi bakın arkadaşlar ekrana yansıdı. Ben telif olmasın diye müziğin sesini kısıyorum ama şöyle bir birkaç saniye göstereyim. Şöyle bakın. İsterseniz buradan buradaki ayarlardan arkadaşlar videonun işte ayarlarını, boyutunu bakın scaling diyor, best screen, full screen. Buradan videonun boyutunu falan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yola çıkalım ufak ufak. Öncelikle yolda ara ara size videolar çekerim. Ne kadar kilometre oldu, ne kadar yol yaptık. Hepsini ara ara çekeceğim arkadaşlar. Finalde artık dönerken yakıt alır mıyım, almaz mıyım bilmiyorum. Sonuna kadar gitmeye çalışacağım. Şu camın buğusunu da çözeyim önce. Eşimle gidiyorum bu arada. Ufak ufak videolar çekmeye çalışacağım size. Öncelikle bir H G S'ye para yüklemem lazım. Ondan sonra otobana gireceğiz. Otobandan da ara ara çekimler yaparım. Ortalama ne kadar yaktık, ne kadar gittik. Zaten kilometreyi sıfırladık biliyorsunuz, gösterdim. Depomuz da full. Bakalım kaç kilometre yol yapacağız, kaç kilometre gideceğiz, bayon ne kadar yakacak, hepsini size göstereceğim arkadaşlar. Ayrıyetten yolda giderken de ara ara sohbet ederiz. Şimdi videomuza devam edelim arkadaşlar. Güngören Bağcılar tarafına gideceğim. Yani karşıya geçeceğiz. Biliyorsunuz o taraflarda trafik daha fazla oluyor. Belki durkak trafiğine kalacağız, belki kalmayacağız. Trafiğe kalırsak da kalmazsak da hani en son şöyle söyleriz. Trafikte şu kadar, şu kadar saat trafikte, şu kadar saat trafiksiz gibi o şekilde yaparız. Finalde döndüğümüz zaman da ne kadar yaktığını zaten hep beraber görmüş olacağız. Bilginiz olsun.
Daha önceden bu arabayı ilk zamanlar E beşten İstanbul'a gitmiştim. E beşte biliyorsunuz çok fazla durgak oluyor, ışık oluyor. O zaman hatta yakıt tüketim videosunu yaptığımda dört nokta sekiz çıkmıştı finalde. Ama çoğu arkadaş ya ekran mı bozuk, nasıl o kadar yakıyor falan gibi tepkiler vermişlerdi. Ben zaten o zaman söylemiştim. Arabayı böyle biraz kandırarak kullandım. doksanı yüzü çok geçmedim. Zaten hız sınırlarına uyarak gittim. Ama şimdi bugün otobandan gideceğiz ve hani biliyorsunuz otobanda hız limitleri de yükseltildi artık. Çok fazla da öyle aşırı basmayacağım ama aşırı da böyle hantal gitmeyeceğim. Yani sürekli doksan yüz doksan yüz de yapmayacağım. Gerektiği yerde basacağım. Yani hiçbir şekilde bugün dikkat etmeden, çok aşırı da böyle basmadan yolun durumuna göre gideceğim arkadaşlar. Finalde ne kadar yaktığını göreceğiz. Kilometreyi de sıfırladık. Depomuz da full. Bakalım ne şekilde olacak. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bayon altı bin altı yüz kilometre, yedi bin kilometrelere geldi. Çok fazla kilometre yapılmadı. Herkes şu anda forum sitelerinde, Facebook'ta, Bayon'un sitelerinde falan takip ediyorum. Kesinlikle tüp takılması gerekli. Tüp takmadan olmuyor diyen arkadaşlar var. Evet, sürekli günlük kullanıyorsanız bu araca tüp takmak mantıklı. Ama az kilometre yapıyorsanız, mesela senede bizim şu anda Ocak ayında tam bir yıl olacak. Bakın Ocak ayında tam bir senede toplam yedi bin, yedi bin beş yüz kilometre civarı yapılmış olacak arabayla. Yani ortalama senede yedi bin ile on bin kilometre arası yapıyorsanız eğer tüp taktırmanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Ama senede on binin üstünde yapıyorsanız ve ben bu arabaya günlük biniyorum, sürekli her yere gidiyorum geliyorum, çok fazla kilometre yapıyorum diyorsanız tüp taktırmanızı ben de tavsiye ederim. Hyundai'nin bir nokta dört motoru, zaten bu motorlar tüpe çok uyumlu motorlar. Hiçbir şekilde sıkıntı yaşamazsınız. Bakımlarını zamanında yaptığınız zaman arkadaşlar L P G'de hiç sıkıntı yaşamazsınız. B R C taktıranı da gördüm. Landorenzi taktıranı da gördüm. Atiker taktıranı da gördüm. Hepsi uyumlu ve çok güzel çalışıyor. Çekişten de çok fazla düşmüyor araba. Gayet güzel gidiyor. Bilginiz olsun. Tavsiye ederim ama biz taktırmadık. Çok fazla kilometre yapan bir araba değil bu araba. O yüzden taktırmayı düşünmedik. Bilginiz olsun. Şimdi bakalım bugün normal bir şekilde çıktık yola. Sabah erken saatte karşıya geçeceğim. Trafik olur, şey olur. Durkak yaparız. Belki yapmayız. Belki basarız. Belki basmayız. Ara ara size videolar kesit kesit çekeceğim, koyacağım arkadaşlar. Şimdilik daha yeni başladık. Otobana gireceğim şimdi. O yüzden finalde bakalım ne kadar yakacağız. Herkes görsün arkadaşlar. Akyazı gişelerden giriyoruz şu an arkadaşlar. Normal E G S'den geçelim. Tem üzerinden devam edeceğiz. Evet, yeşil ışık yandı. Şu anda yol bilgisayarına bakalım. Bir saniye. Otobana yeni girdim. Yakıt ortalamasını söyleyeyim size. Şu anda da altı nokta yedi kilometre ortalamayla otobana girdik arkadaşlar. Bakın daha sabah yeni çıktık yola.
Şöyle göstereyim bakın. on nokta iki kilometrede altı nokta altı ile gidiyoruz şu an arkadaşlar. Otobana girdik. Bakalım ne olacak. İlerleyen süreçlerde yine ara ara video çekmeye çalışacağım. Yol bilgisini vereceğim size. Bilginiz olsun. Şimdilik on beş yirmi dakika böyle hız sabitlemeyi alacağım arkadaşlar. Şöyle yüz on kilometre hızla sabitleyeyim. Bir süre böyle bir gideceğim yüz onda. Ortalama bakalım altı nokta sekiz şu anda. Düşürecek mi, arttıracak mı, ne olacak bakacağız. Biraz böyle gideyim, ondan sonra çıkarım. Genelde ben zaten uzun yollarda hız sabitlemeyi kesinlikle kullanırım arkadaşlar. Hem çok rahat hem ayağınız yorulmuyor. Zaten İstanbul tarafına gidiyorsanız muhakkak durkak yapacaksınızdır. E, fren gaz derken yoruluyorsunuz. En azından avantajınız varken hız sabitlemede gitmenizi her zaman tavsiye ederim. Zaten Bayon'da tek tuşla aracı hız sabitlemeyi alıp bırakabiliyorsunuz. Bakın buradan zaten daha önce bahsettim hepsini. Tek tuşla hız sabitlemeyi alıyorsunuz. yüz ona sabitledim. İsterseniz buradan bakın arttırıp azaltabiliyorsunuz. yüz on altı. Şu an yüz yirmi yapayım. Şu an yüz yirmiye aldım mesela. yüz yirmi yüz yirmi orta şeritten gidiyorum. İstersem azaltabilirim yüz on. yüz yirmiye çıkarayım biraz. Şöyle yüz yirmi yüz yirmi. yüz on bana biraz az geldi arkadaşlar. yüz yirmiye aldım. Şöyle şuradan hız göstergesini bakın. Şu anda bakın yüz yirmi kilometre hızla gidiyorum arkadaşlar. Hız sabitlemede. yüz on dokuz yüz yirmi arası kendini ayarlıyor. Ortalama altı nokta beş litre yakıt gösteriyor arkadaşlar. on dört nokta beş kilometrede yol yapmışız daha. on iki dakika olmuş. Bakalım finalde ne olacak? Verileri size göstereceğim. En sonunda hesaplamada yaparız. Kilometre başına ortalama ne kadar yakıt yaktık, kaç para yaktık. Hepsine finalde bakarız arkadaşlar. Şimdi videomuza devam edelim. Ortalama altı nokta dört. Gitgide bu veriler eğer bu şekilde gidersem, yani bu sabit hızla gidersem altı nokta dört, altı nokta üç gitgide düşebilir. Çünkü durkak yapmıyoruz. Sabit hızla gidiyoruz ve otobanda gidiyoruz arkadaşlar. Uzun yolda yakıt tüketiminiz daha da düşüyor. Ama ben bugün belki altı nokta beşin üzerinde yakacağım. Belki yedi nokta yakacağım. Belki çok fazla trafiğe kalacağım. Yani o yüzden tam olarak ne yakacağımı size şu anda kestiremiyorum. Çünkü önümde beni nasıl bir trafiğin beklediğini bilmiyorum. Duruma göre arkadaşlar yol bilgisayarı verilerini paylaşırım. Herhangi bir trafiğe geldiğimiz zaman tekrar video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdilik bir kahvaltı yapalım. Daha sonra videomuza devam ederiz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arada Bayon'la alakalı çok fazla soru geliyor. İşte aracı bulabilir miyiz? Sürekli Bayon'un Facebook hesabından, Bayon Türkiye hesabından yazanlar da var. Aracı hangi bayide bulabilirim? Bilgisi olan var mı? Hangi bayide şu anda sıfır Bayon bulunuyor? Stil paket var mı? Elit paket var mı diye. Şu anda çok fazla elit paketin bulunmadığını biliyorum. Bayilerde şu an stil paketlerde nereye sorarsanız sorun şu anda sıfır araba bulunmuyor arkadaşlar. Biliyorsunuz yılbaşına fiyatlara zam gelecek diye söyledim. Videolarımda da bahsediyorum.
Bu zamın geleceğinden dolayı bayiler şu anda araçlarını bekletiyorlar. Bence şu an varsa da vermiyorlar. Çünkü çok büyük bir, sadece Bayon tarafında, Hyundai tarafında değil. Yani Toyota'ya da gitseniz, Honda'ya da gitseniz. Geçen hafta ben birkaç kişiye sordum hatta. Kia'ya da gitseniz. Nereye giderseniz gidin şu anda sıfır otomobillerin bulunmasında bir tedarik sıkıntısı var. Ya araç gelmiyor, ya geliyor vermiyorlar, ya stokçuluk yapıyorlar yine, ya bir şey var yani. Yani şu anda bir sıkıntı var. Bakıyorum mesela şu an ben yolda gidiyorum. Arabalara, tırlara yüklenmiş. Sürekli arabalar gidiyor. Görürsem gene gösteririm size. Az önce gene bir tane geçti. Sıfır arabalar tırlara yüklü gidiyorlar ama nereye gidiyorlar bilmiyorum. Aslında takip etmek lazım. Bakalım bu arabalar nereye gidiyor. Bayilerde yok ama arıyorsunuz, bayilerde yok. Yani bundan bahsetmek istedim. Şu anda Sakarya'da da bulunmuyor. Sakarya'yı da aradığınız zaman size sıra veriyorlar. üç ay, dört ay, yılbaşından sonraya. Yani şu anda bugün bile karar verseniz sıfır araba almak isteyen vatandaşlar kesinlikle en az birkaç ay sıra beklemek zorundalar. Yani vatandaşları bu yönde yönlendiriyorlar şu anda. Bilginiz olsun. Şimdi yolumuza devam edelim. Ara ara gene video çekmeye çalışacağım. Biraz sohbet havasında, biraz vlog havasında oluyor bugünkü video. Yani öylesine ben normalde bugün video çekmeyecektim. Ama pazar günü hem videoluk konu olsun hem de izlensin, hatıra kalsın diye öyle atmak istedim arkadaşlar. Videoyu izliyorsanız, videoyu beğenirseniz ve bana abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bana destek olmanız önemli. Ben bu işe ilk girdiğimde Bayon'la başladım arkadaşlar ve çok fazla Bayon kullanıcıya bilgi vermeye çalıştım araçla alakalı ve herkese de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Özellikle Bayon konusunda, daha sonra engelli muafiyeti konusunda çok fazla soru geliyor. Engelli araç alımıyla alakalı çok fazla soru geliyor. Bunlarla alakalı herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Sürekli Instagram'dan yazanlar oluyor. Bilgi almak isteyen oluyor. Elimden geldiğince destek vermeye çalışıyorum. Siz de bana destek verirseniz sevinirim. Az kaldı, şu iki bin aboneye de geçtik mi zaten sürekli sürekli her gün üç beş üç beş abone geliyor zaten. Ama mesela videolarım on beş bin, otuz bin, yirmi bin, otuz altı bin, otuz iki bin izlenen videolarım var. Çok fazla izleniyorum ama her izleyen abone olmuyor. İzleyip geçiyor. Her izleyen zaten abone olsa binlerce abonem olurdu. Ama izlenmelerim çok güzel. Faydam oluyorsa ne mutlu ama abone olup destek olursanız da sevinirim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Abone olmak parayla değil, bedava. O yüzden desteklerinizi her zaman bekliyorum. Bu da en azından bize biraz daha bu işte hani size yardımcı olmamı motive ediyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi videomuza devam edelim.
Arkadaşlar dönüş yoluna geçtim. Şimdi köprü yolunda çok fazla durkak yapıyorum ama otobana girince hızlanacağım. Bu sefer basacağım biraz. O zaman da ortalamayı söyleyeceğim finalde size. Şu an köprü girişi olduğu için bayağıdır durkak yapıyorum. Ortalama şu an altı litre. En sonunda da zaten rakamı çekeceğim size. Oradan da bakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, yolculuğumuz bitti. Şöyle kilometreyi göstereyim. Bakın. Toplamda üç yüz altmış iki kilometre yol yapmışız. yedi nokta iki ortalama. Biliyorsunuz giderken çok basmadım. yüz on yüz on gittim. yüz ona sabitledim. Ortalama ne kadar yaktığını gördünüz arkadaşlar. Ama dönerken hem çok trafiğe kaldım hem de yüz kırk yüz elli geldim. Hatta bir ara arabayı yüz elliye yüz altmışa sabitleyip sabit geldim. Hem de çok fazla yağmur vardı arkadaşlar. üç yüz altmış iki kilometre yol yapmışım. Karma tüketimle işte gidiş geliş yüz, giderken yüz on, gelirken yüz kırk yüz elli, bazen yüz altmış, yedi nokta iki ortalamayla gelmişim arkadaşlar. Basa bas geldim. Yağmurlu havaydı. En azından yüz otuz yüz kırk hiç düşmedim arkadaşlar. Ortalama yedi nokta iki yaktı. Gelirken az önce şimdi eve girmeden de benzin aldım arkadaşlar şu anda. Bakın size göstereyim şöyle. Giderken biliyorsunuz depoyu fulllemiştim. Az önce de depoyu tekrardan fullledim. Bakın ne kadarlık aldı. beş yüz kırk T L'lik yakıt aldı arkadaşlar. Şöyle, şöyle netleyeyim. Şöyle ışığı yakayım arkadaşlar. Bakalım ne kadar almışız. Arkadaşlar beş yüz kırk litrelik yakıt aldım. Depo tekrardan fullendi. Bakın şöyle göstereyim. Depo full şu anda. Şu anda toplam menzil altı yüz elli dört kilometre daha gidebilir gösteriyor. Şöyle gösterdiğim zaman da bakın beş yüz kırk lira. Yani toplamda üç yüz altmış iki kilometreyi beş yüz kırk liraya yapmışız arkadaşlar. yüz kırk yüz elliyi gelirken hiç düşmedim. Trafiğe de kaldım. on sekiz nokta yetmiş liradan yakıt almışız. beş yüz kırk T L'ye yirmi sekiz nokta seksen litre Yani ortalama üç yüz altmış kilometrede yirmi sekiz litre yakıt yakmış. Depoyu tekrar fullledik. Yani baktığımız zaman aslında günümüz şartlarında benzin fiyatlarına bakarsak arkadaşlar çok da aşırı fazla değil. Öyle sitelerde hep dolaşıyor dokuz litre yakıyor, sekiz litre yakıyor, on litre yakıyor diyenlere göre bakın arkadaşlar yüz kırk yüz elli gittim. yedi nokta iki yaktı. Günümüz ortalama arabaları düzeyinde bu yakıt. Benim için çok da fazla değil açıkçası. Hani tabii ki beş nokta bir beş nokta iki civarı yakan dizel arabalara göre tabii ki fazla. Ama dönüşte bu kadar basmasaydım, dönüşte de yüz yüz on sabit gelseydim arkadaşlar, emin olun bu en fazla beş nokta bir beş nokta beş arası falan yakacaktı. Hani en fazla altı yaktırırdım. Ama basarak geldim, hiç, hiç dikkat etmedim. yedi nokta iki yaktık arkadaşlar, bilginiz olsun. beş yüz kırk T L'ye üç yüz altmış iki kilometre yol gitmiş olduk. Bu şekilde bir video yapmak istedim arkadaşlar. Hani ne kadar yakıyor, ne kadar yakmıyor göstermek istedim. Giderken yüz onla gittik sabit. Gelirken yüz kırk, yüz elli, yüz altmış bile bastığım oldu. Hele bir ara Dilovası rampasından aşağı bir saldım. Bir ara baktım yüz yetmiş beşe falan gelmişti araba. Açıkçası ben sekiz, sekiz buçuk litreleri falan bekliyordum. Özellikle yağmurlu havada bayağı bir devirli gittim bazen. Vites küçülttüm falan. Rampalarda bazen vites çektim ama yine de tahminimden biraz daha aşağıda yaktı. yedi nokta iki yaktı. Bilginiz olsun. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız da bu videonun altına yorum yazabilirsiniz. Şimdilik bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.